Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, iş konuk ettiğiniz için. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ve ee, en çok bu yayın boyunca görüşlerinizi paylaşacağınız için. Hemen unutmadan sabahın ilk duyurusunu yapalım. Şu periskop uygulamasında aşağıda bir insan figürü var. Ona tıklayın. Oradan bir yayını paylaş butonu çıkacak. Onunla diğer dostlarınızı da haberdar edin. Onlar da gelsinler hep birlikte konuşalım. Günaydın. Dünyanın neresinden katılıyorsanız yayına. Bulunduğunuz ülkelerde hangi diller konuşuluyorsa onlarla günaydın. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Kalimera, Cin Dobre, Dobre Utro. Her neyse siz ne kullanıyorsanız hepsiyle birlikte günaydın. Sağ olun, var olun. Kalbinizi açıp yine geldiğiniz için bu yayına. Her zamanki gibi öyle. Her zamanki gibi Yine birbirimize farklılıklarımızı vurgulamadan yapmamız gereken, yani bu ülke için, bizim için yapmamız gerekeni konuşacağız bugün. Yayının başlığında gördünüz. Üzerinde en çok konuşulması gereken, geçen haftadan bir ısrarla söyleyerek yapılması gerektiğini duyurmaya çalıştığım hikaye. Yani siyasi sorumluluk. Nereden geldik buraya? Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan dün aslında. Hani 15 senedir kendisinden hiç duymadığımız, hiç duymadığımız diyebileceğimiz bir cümleyi kullandı dün. E, Olağanüstü Din Şurası'nda, onun açılış toplantısında kullandı bu sözü ve bence üzerinde durulması gereken, bugün için en çok konuşma, konuşulması gereken o. E, ne anlama geldiğini bilmiyorum ama umarım günaydın diyorsunuzdur. Çünkü bilme şansım yok bunun. Olağanüstü Din Şurası'nın açılışında... E, Şöyle bir ifade kullandı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Fethullah Gülen'in gerçek yüzünü, bu FETÖ denen terör örgütünün gerçek yüzünü daha önce ortaya koyamamış olmaktan dolayı üzüntüsünü dile getirdi önce uzun uzun ve dedi ki bundan dolayı lütfen bu cümle aklınızın bir yerinde kalsın olur mu? Bundan dolayı hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum. Hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum. Rabbim de milletim de bizi affetsin. Şimdi e, demokratik hukuk devletlerinde ah ne güzel dünyanın en güzel yerlerinden birisin, birindesiniz Ayancık'ta. Kartpostal gibi bir yerdir Ayancık çünkü. Çok benim de sevdiğim yerlerden bir tanesi. Günaydın. E, demokratik hukuk toplumlarında hesaplar tanrıya verilmez. Leiklik bunun için gereklidir zaten. Hani Öyle bir layıklıktan bahsediyoruz ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Mısır'da darbe sonrası mutlaka sisteminizde olmalı gerek, olması gerekiyor dediği layıklıktan. Ve laikliğin olduğu toplumlarda bu tarz hesaplar siyasi sorumlulukla beraber verilir. Herkes kendi vermeyebilir ama sistem içinde sistemin aktörlerinden bazılarının sorumluluk sahibi olduğu ortaya konur ve onlarla birlikte bu hesap açıklanmaya çalışılır, anlatılmaya çalışılır. Oysa dün toplantının yapıldığı yer son derece önemli olağanüstü din şurasında açıklanıyor. Yani orada bulunan katılımcıların belki yüzde doksanı Din işleriyle uğraşan insanlar. Yani onların zaten böyle bir siyasi sorumluluk gibi bir sıkıntılarının olduğunu hiçbirimiz düşünemeyiz. Bu mantığa da aykırı olur. Ee, savunduğumuz, düşündüğümüz her şeye de olur. Böyle bir şey mümkün değil. Peki neden orada kullanılıyor bu ifade? Çünkü kafalarda hala şöyle bir şey var ve bizim bunu aşmamız gerekiyor. Hesap, sorumluluk sadece Allah'a karşı verilir. Ya o bireysel bir sorumluluk. Bireysel sorumlulukta o hesabı kime vermek istediğini insanlar kendi kararlarıyla belirler. Kimi dindardır, Allah'a karşı verir. Kimi dinle alakasızdır, vicdanına karşı verir. Ama bütün bunlar siyasi sorumluluktan, hukuk önündeki sorumluluktan hiç kimseyi kurtarmaz, kurtaramaz. Böyle bir şansı yok. Çünkü eğer biz bir hukuk toplumuysak, anayasamızda hala kullanmak zorunda olduğumuz, başkası olmadığı için elimizdeki tek örnek olduğu için kullanmak zorunda olduğumuz 12 Eylül Anayasasıysa Orada yazan ifadelerle demokratik, sos laik sosyal bir hukuk devleti devletiysek eğer bu hesabın siyaseten ve hukuk önünde verilmesi gerekir. Şimdi burada insanların görevi ihmal suçu mu vardır bilmiyorum. Çünkü bunu değerlendirecek olan bizler değiliz. Bizim böyle bir şansımız yok. Ama bu he e hesabın verilmesi, bunun istenmesi bile ancak hukuk önünde mümkündür. Yoksa bir din şurasında bunun söylenmesiyle alakası yok. Peki bu Cumhurbaşkanı'nın söylediği kötü bir şey mi? Hayır. Diyorum ya 15 senedir ilk kez hesap vermek cümlesini kullandı Cumhurbaşkanı. Bundan daha önce cümlelerinin içinde hesap vermek kavramı vardı ama hep şununla birleşiyordu hatırlıyor musunuz? Hesabın verileceği yer sandıktır. Yayından hemen önce Sayın Atalay Mete bir tweet atmış. O demiş ki sandık gösterilir böyle şey için. Biz de iyi sandık, onları iyi sandık falan sandık üzerinden giden bir muhabbet. Oysa hatırlayın bize ısrarla söylenen neydi? Bizden kastım şu yani iktidar partisine oy vermemiş, iktidar partisini desteklemeyen ki bu herkesin hakkıdır. İktidar partisini, muhalefet partisini, herhangi bir partiyi desteklemek ya da desteklememek. Herkes ısrarla yapılan yanlış gösterildiğinde Sayın Cumhurbaşkanı o zaman başbakandı. Israrla bekleyin günü geldiğinde sandıkta hesap sorarsınız diye uyarıyordu. Hatırlıyorsunuz değil mi? Cümle aynen buydu. Bekleyin günü geldiğinde sandıkta uyarırsınız. İyi ama sandıktan çıkan sonuç bütün bu hesaba göre Hukuki sorumluluktan kurtarır mı insanları? Ya da şöyle soralım. Güçlünün olduğu yerde güçlünün hukuktan muaf tutulmak gibi bir lüksü olabilir mi? Olamaz. Eğer biz bir hukuk devletiysek hayır. Sadece güçlü olduğu için hukuktan muaf tutulamaz. Ali Tatar'ın kızı mi bilmiyorum ama dün e, Süleyman Pehlivan hani Ali Tatar'ı ikinci kez ifadeye çağırıp intiharına neden olan bir anlamıyla e, Süleyman Pehlivan da teslim oldu. Çünkü bunun bir sonraki aşaması ancak şunu getirir. Ee, af yolu da eğer hukukun içine bağlanacak olursa bu hükümlerin gerçek hukukla, demokratik hukukla, modern hukukla hiçbir anlamı birlikteliği kalmaz zaten. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Yarın bir gün cinayetin sonucunda da Allah'tan af dileyerek ve cinayet işleyeni, cinayete yakını kurban gidenin affıyla birlikte hukuk normunun dışına çıkartarak, hukuk tamamen çiğnenebilir. Bunun bir sonraki aşaması bu. Abartıyorsun demeyin lütfen. Gerçekten öyle. Hukuk böyle bir şey değil. Hukuk, kesin normları olan yargı kararlarının bütün toplumu bağladığı bir değerler sistemi. Bizim böyle bir şansımız yok. Ve bu değerler sistemini eğer yaşatacaksak, yaşatabileceksek ancak hukuk içinde idare ederek yapabileceğiz bunu. Şimdi ne yapılmalı peki? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın az önce okuduğum ifadeleriyle birlikte ortada net bir gerçek var. Yani bu yayını aşağıdan saldıran, abuk sabuk şeyler yazan, bütün herkesin kabul edebileceği gibi ortada çok ciddi anlamıyla Cumhurbaşkanı'nın, AKP'lilerin, 15 senedir iktidarda olanların da kabul ettiği bir aldatılmışlık sorunu var. İyi de sadece aldatılmış olmak bugün geldiğimiz noktayı açıklayacak mı? Yani bugün demokrasi açısından bu kadar geri gitmemizi, üst üste yaşanan gözaltıları, sadece odasında, kütüphanesinde bu cemaatin başı olan pisliğin kitabı çıktığı için bir akademisyenin, bir öğretim üyesinin gözaltına alınmasını, bütün bunları aldatılmakla açıklamak mümkün mü? O zaman herkesin şöyle bir şansı olacak. Yani yaşanan, yapılan her türlü kötülükten sonra Allah affetsin deyip döneceğiz arkamızı gideceğiz. Hukuk niye var o zaman? Ya da şöyle soralım, hukuk varsa eğer bir devlette, bizim ülkemizde, ayaklarımızı yere bastığımız bu ülkede, eğer hukuk varsa, bugün 72. saatine gidiyoruz, bir cumhuriyet savcısı bağıra bağıra, her şeyiyle tek tek itiraf ettiği halde neden hala görevinin başında olur? Ben cemaat eliyle yapılan işlemlerle iddianameler hazırladım, insanların hayatını kaydırdım, çok özür diliyorum. Biliyorsunuz o da özür diledi. Da giden geri gelmiyor ki. Kaldı ki hukuk sisteminde gidenin geri gelmemesi üzerinden değildir sadece değerlendirme. O suç bir daha işlenmesin, bir daha yapılamasın diye ceza verilir. Ama biz o günden bugüne sadece büyük hikayelerle devam ediyoruz. Nedir o hikayeler? Çoğu doğru bunların bir de. İşte ee, Milli Savunma Bakanı çıkıyor Türkiye'nin büyük gazetelerinden birine demeç veriyor ve diyor ki Adamlar öyle bir sızmış ki biz de şimdi fark ettiğimiz zaman ürperdik gerçekten. İyi de 15 senedir anlatan insanlar, bu ürpertiyi yaşayan insanlar, onların başına gelenler. İşte bunun toplumdaki rahatlamanın tek çaresi, tek şansı hukuk sisteminin aksatılmadan ve herkese eşit şekilde uygulanması. Şu anda uygulanıyor mu? Elinizi vicdanınıza koyup siz cevap verin. Bakın az önce bahsettiğim savcı hala görevinde Ferhat Sarıkaya. Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun ben bu yayına girerken en azından bu saate kadar neredeyse 72 saattir herhangi bir işlemini görmedik. Her akşam 3 akşamdır. Bütün ana haber bültenlerinde itirafları yayınlanıyor. Ve adam saklanmıyor, televizyona çıkıyor. Televizyona çıkıyor adam. Ama Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu kılını kıpırdatmıyor onun için. Oysa benzer örneklerini çok gördük. Sadece sosyal medyadan ihbarlarla Ortaokul ve lise öğrencilerinin okuldan alındığını gördük mü biz bu ülkede? Geçen yaz. Cevap verelim buna. Bir ortaokul öğrencisi okuldan alındı mı? Alındı değil mi? Boş verin onu. Yani bireysel bir şeyden bahsetmiyorum. Bir Cumhuriyet savcısından bahsediyorum. Cumhuriyet savcısından bahsediyorum. Yani insanlara suç isnat etmenin yasal olarak kendisine yetki olarak verildiği bir insandan. Yani sizinle, yani benimle, hayatımızdaki herhangi biriyle ilgili bir suç dosyası, bunun şu, şu, şu suçları vardır diye soruşturma dosyası hazırlama yetkisini Türkiye'de sahip olan tek insandan bahsediyorum. Ve adam diyor ki, ben hazırladığım dosyada... E, Dışarıdan gelen delillerle ki çoğunun yanlış olduğunu biliyorum, yalan olduğunu biliyorum. Ben öyle soruşturma dosyaları hazırladım. Evet, sonra diyor ki özür dilerim. Kimden? Benden mi? Ya da Van 100. Yıl Üniversitesi Genel Sekreterinden mi? Kendini hapishanede asan o insandan mı özür dileyecek? Ya da özür hukuk sistemi içinde ne ifade edecek? Ne işimize yarayacak ki bizim? Tamam özür diledim. Allah affetsin. Amin. Allah affetsin. De. Onun yeri burası değil ki. inancın gereği, inancı olduğunu söylüyor çünkü bu insanlar. İnancın gereği Tanrı'nın huzuruna çıktığın zaman affı ondan dileyeceksin, benden değil. Bizim şimdi istememiz gereken, biz derken yani sokaktaki bizim sadece şöyle bir şansımız var. Ve doğru söylüyor Köksal Bey, büyük anıtta dava açmıyor. Neden? Neden açılmıyor o dava? Madem büyük haksızlık yapıldı. Dünkü gazetelerde vardı hatırlamıyor musunuz? Troll kim? Bilmiyorum görmedim. Bu İstanbul Zede mi? Tam 353. Alt alta gidiyorsunuz. Bir bak anlaşılacak oğlum böyle yapmayın. Birini sonra yazın bari ya. Kim küfür etti görmedim. Görünce şutlarız merak etmeyin arkadaşlar. Yaşar büyük başına gelenleri kendisinin kamuoyu önünde itibarının beş paralık edildiğini falan söyledi. Eyvallah açsana davayı. Açsana. Artık bir sivilsin. Değil mi? Askeri mahkemeye başvurman gerekmiyor. Hepimiz gibi, benim gibi, bu yayını izleyen sıradan insanlar gibi gidip Cumhuriyet Savcılığı'na başvuracaksın. Ha tam 353 araya ayırın. Şimdi sen bekle öbürü adını unuttum. iki mesaj geçsin ondan sonra at. Gidip Cumhurbaşkanı'na dört bakana soruşturma açılmadı. Dört bakana soruşturma açılması için suç duyurusunda bulunuldu. O dört bakana soruşturma açıldı demek değil biri suç duyurusunda bulundu. Ama işte benim de anlatmaya çalıştığım hikaye şu. Eğer üst üste bu kadar kandırıldık, aldatıldık bilmem ne diyorsanız. O zaman bunun siyasi sorumlularında da kamuoyunun çıkartmak zorundasınız. Bir bakan mıdır, bir müsteşar mıdır, kimdir biz bilmek zorundayız. Bakın ısrarla dışarıda bir cumhuriyet savcısı ısrarla ben hata yaptım. Hata da değil bilerek yaptım. Çünkü o insanların <laughs> iyi olduğunu zannediyordum. Böyle demedim hepimize. Ve ben bunun için soruşturma dosyaları hazırladım. İddianameler hazırladım. Çıkartılıyor zaten. Nereden çıkartılıyor? Bugün ayın kaçı? 4 Ağustos bugün. Darbe girişimi 15 Temmuz'da oldu. 15 Temmuz'dan beri neredeyse 100 bin insan gözaltına alındı. Dön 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 sürekli yüz bin insan. Siz bunların içinden askerler eyvallah. Yargıç, e, savcı eyvallah. Bir tane siyasetçi gösterseniz bana. Bir. Tek tek, tek isim istiyorum sizden. İkinciyi değil. Bu iş siyasi sorumluluk alınmadan yapılabilir miydi? Yani o bürokratlar, yani o askerler. Yükselme e, potasındaki insanlar. Siyaset önlerindeki yolun çakıl taşlarını temizlemese... Yürüyebilecek miydi? Onlara da gelecek sıra. Ne zaman gelecek? Ne kadar sabırlısınız siz? İşinize geldiği için mi böyle acaba? <laughs> Bu savcıyı kim atadı? Kim tuttu orada? HSYK'nın yapısının değiştirilmesi için sokaklarda kim davul çaldı? Anlattım ya burada. Size burada anlattım hikayeyi işte. Ekrana çıkın HSYK değişikliğini, 2010 referandumunu savunun diye kim söyledi? Bunun başında bir bakan yok mu? Bir müsteşar yok mu? O müsteşarı oraya kim atadı? Neden bu adam ısrarla Ferhat Sarıkaya bütün konuşmalarında ama bütün konuşmalarında konuşmalarında Cumhurbaşkanı Genel Sekreterinin adını ısrarla anıp devam ediyor? Neden? Bu soruyu sormak zorundayız. Bunun partiyle falan hayır canım, ne alakası var? AKP'nin tamamını böyle bir şey için Hani suçlu tutmanın, sorumlu tutmanın bir anlamı yok ki. Ben sadece şunu istiyorum, şunu söylüyorum. O insanlar da aynı şekilde değerlendirme altına alınmalı. Hiç dikkatiniz çekiyor mu? Çok ilginç bir şey yaşanıyor Türkiye'de. Türkiye'de bütün askeri okullar hani Karadeniz'de çok kullanılan ifadeyle afkalandı, şöyle bir sallandı, silkelendi. Bütün okullar hepsi. Üniversiteler hepsi. Ellenmeyen bir okul grubu kaldı. Hiç dikkatinizi çekiyor mu? İmam Hatip Liseleri. Peki İmam Hatip Liseleri bu işin neresinde? İmam Hatip Liselerinden çıkmadım bu adamlardan. Hiç bir tane bile. Biz niye bilmiyoruz? Türkiye'de bundan beş sene önce memuriyete girmiş insanların haksızlıkla girip girmediği, haksızlıkla girip girmediği bugün tartışılıyor. Belki o insanların memuriyet hakları iptal edilecek. E bu kadar iş ilerlemişken hiç mi yok? Hiç mi yok? Hani birilerinin söylediği hatırlıyor musunuz? Bizde neden böyle şeyler olmaz? Çünkü bizde imam hatip liseleri var. E o zaman tersinden bakacaksınız. Hani mu muhalifinden eskilerin söylediği gibi bakacaksınız. İmam hatip liseleri varken darbe olduğuna, darbe girişimi olduğuna göre suçu bu sefer imam hatip liselerine mi vereceğiz biz? E öyle söylüyorsunuz. Hayır. O zaman herkes siyasi sorumluluğunu ortaya koyacak. Yani bu iş yapılırken, bu düzen oluşturulurken, bu insanlar rahat rahat büyürken, yürürken önlerinde kim yol açtı? Bakan olarak, müsteşar olarak kimdi bu insanlar? O zaman izleme güzel kardeşim. Hadi devam et sen sağda. Hiç gerek yok. Kum var orada bak. Sağ ol almayayım ben. Teşekkür ederim. Bu siyasi sorumluluk ortaya çıkmadan yani şu beyan Cumhurbaşkanının samimi bir beyan olduğuna inanıyorum ben. inanmak zorundayız hepimiz. Ama bu siyasi sorumlulukla birleştirilmediği zaman bir anlamı yok bunun. Çünkü o özrün muhatabı biz değiliz. Yani milletim de beni affetsin. İyi de bir millet insanı affetmez ki as affedemez soyut bir kavramdan bahsediyoruz ne yapacağız? 79 milyon insan sokağa çıkıp hep beraber canın sağ olsun diyeceğiz. Bağıracak mıyız? Ya da biz bağırırsak affolma işlemi gerçekleşecek mi? Böyle mi bitecek bu iş? Bu için siyasi sorumlularının bir an evvel hiç zaman kaybetmeden ortaya çıkması gerekiyor. Bunun için hani hangi partiden, nereden olursanız olun, neye, kime oy vermiş olursanız olun bunu savunmak zorundasınız. Hepimiz AKP'lilerde... CHP'lisi de, HDP'lisi de. Bakın ütekileştiriyorsunuz. Ama yayının başından beri yazdıklarınızda hep bunlar sizin başınızın altından çıkıyor diyordunuz. Oradaki siz kimdi? Bir anlatsanıza. Nasıl bir siz biz hikayesi bu? Öyle yazıyordunuz deminden beri. Şimdi ötekileştiriyorsunuz. Bakın beyefendi hanımefendi bilmiyorum yani adınızı yazmadığınız yazamadığınız için. Bu işin siyasetle siyasete Katılmakla, oy vermekle, oy almakla falan alakası yok. Bu bir sorumluluk meselesi. Siyaset bütün kurumlarıyla doğru düzgün devam edecekse ancak böyle devam edebilir. Tam tersine bugün iktidar partisinin oy verenlerden biriyseniz ki öyle olduğunu tahmin ediyorum. O zaman en çok sizin istemeniz lazım. Sizin söylemeniz lazım. Çünkü demelisiniz ki ben darbeye karşı olduğum bu kadar net söylüyorum. Sen de bu süreç içinde ne tür sorumluluğun varsa çık ortada siyasi hesabını ver. Seni söylemen lazım kardeşim benden önce. Çünkü ben söylediğim zaman hani diyorsun ya ötekileştiriyorsun. E beni zaten öteki görüyor. Sen de öyle görüyorsun. Yayının başından beri öyle yazıyorsun altta. Israrla ellemedim yani yaz rahat ol diye. Ama ötekileştiren sensin. Ve şimdi bu ötekileştirmeyi sağlayan insanlar, siyasi hesap verilebilirliği en çok desteklemesi gereken insanlar. Onların başka çaresi yok. Onlar söyleyecekler. Bu kadar uzun süren bir e, süreç içinde, uzun bir süreç içinde, bu kadar uzun bir süreç içinde eğer bu noktaya geldiysek biz siyasi sorumluluğunda çıkıp kimin alacağını görmek zorundayız. Tekrar söylüyorum. Bir bakan mı? Bir müsteşar mı? Ama siyaset kurumuyla devam eden bir milletvekili mi? Kimse. Ama bu insanların çıkması lazım ortaya. Çünkü eğer bu olmazsa böyle bir helalleşme toplumu hiçbir yere götürmeyecek. Bakın tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanından 15 yıldır duymadığımız bir hesap verme cümlesi duyduktun. Bu son derece olumlu bir şey. Son derece güzel bir şey. Ama böyle bir yeterlilik yok. Çünkü o af müessesesi bizle alakalı bir şey değil. Hukuk önünde bir af gerekiyor. Yani hukuk önünde beraat gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Bunun yapılabileceği yerde bağımsız Türk yargısı. Hep söylenen hikaye. Ama aynı bağımsız Türk yargısı bakın tekrar söylüyorum. Bak mesela ne güzel. AKP yandaşı mısınız? Evet içinden misiniz siz? Biz köylüğündeniz yalnız. Hemşeri çıkacağız biraz zorlarsak. Bunu mu anladınız yani? Şu kadar. Samimi olarak soracaksanız o zaman bir izleyin ya. Gözünüzü seveyim. Yani nasıl bir samimiyettir bu? Ben anlamıyorum ki. Bu siyasi sorumluluğu hep birlikte, hep birlikte istemeliyiz, söylemeliyiz. Kim olduğunun çıkması gerekiyor ortada, ortaya. Şimdi bir duyuru yarın sabah yayın yok. Ee, bu hafta bir günlük izin istiyorum sizden. Ee, Ankara dışına çıkmam gerekiyor çünkü. Ama bir günlük yeter. Pazartesi sabah tekrar birlikte oluruz. Birazdan gazete yayını yapacağız. Gazete yayınımız var. Ee, i̇ki, şu internet sitesine unsalunlu.com.tr'ye girmeyi unutmayın lütfen gün içinde. O, e, Bu yayının kendi kendini döndürebilmesi için önemli. Eğer iş yeriniz varsa, bir iş iş dünyasından biriyseniz, o siteye bir reklam verirseniz çok sevinirim. Çünkü insanlar korkuyor, hala korkuyorlar. Yani konuşulan bir yerde olmaktan tırsıyorlar. Bireysel olarak katkıda bulunmak isteyenler var. Sağ olsunlar. Onlar çok destek oluyorlar. Siz de böyle bir şey düşünüyorsanız, unsalini.com.tr adresinde iletişim butonundan bir tıklayın. Oradan bir e, form çıkacak. Onu doldurun hemen mail adresiniz falan. Yollayın. Ben de size yöntemini anlatan bir mail atayım oradan konuşalım. Bu yayını bir 20 dakika yarım saat sonra ünsalunlu.com.tr'de izleyebilirsiniz. Bak boş konuşuyorsun dayı. Görüyor musun? Şimdi böyle insanlardan bahsediyoruz biz. Bunlar var. Oradan anlatıyor. Sorsan yayının başından beri izlememiştir. Sadece ona telefon gelmiştir. Haydi oğlum yükleniyoruz falan diye. Böyle boş kafa tın tın geziniyor insanlar. Ee, yarın için izin istiyorum sizden özetle. İki, ya Hayat böyle acayip lambur lambur gidiyoruz biz biliyorsunuz. Ee, bugün Turgut Uyar'ın ölüm, e, özür dilerim doğum günü. Kafam yandı bir anda şu adamı görünce. Ee, hani hayatı inceltecek şeyleri çok bırakıyoruz biz. Çok geride bırakıyoruz. Üzerinde çok konuşmuyoruz. Biraz şiir okumak, biraz kitap okumak. Bunu söylediğim zaman günaydın, çok teşekkür ederim, iyiyim. Ee, birazcık daha kendini inceltmenin yöntemi insanlar için. Kitap okumak, şiir okumak. Sinemaya gitmek, izlemek, hayattan kopmamak. Doğru şimdi içinizden diyorsunuz ki ya bunları yapacak hal mi kaldı? Bazılarınız diyor ki enflasyon 1.16 çıktı. Ee, Temmuz ayı enflasyonu nasıl yapılacak, nasıl olacak o işler? Vallahi ekonomistler açıklayacaklar onları. Hani beni aşacak kavramlar ama sadece size şu kadarını söyleyeyim. Merkez Bankası'nın resmi anketine, resmi beklenti anketinin bile iki katının üzerinde çıktı enflasyon. Herhalde birileri bir şey söyleyecektir. Oysa yaz ayları her zaman enflasyonda düşüş aylarıdır. Çünkü yazın hayat biraz daha kolaydır. Ee, daha ucuz yaz sebzeleri, yaz meyveleri yenebilir. Tarımda iş gücü arttığı için işsizlik miktarı bir miktar düşer. Ve bununla birlikte daha rahattır döndürmesi. Ama bu, bu kez öyle olmadı. Hem mal fiyatları artıyor ciddi anlamda. Hem işsizlik yükseliyor. Ee, o anlamıyla bir ekonomik durum değerlendirmesi de yapmak gerekecek. Ama özetle ez cümle bugün Turgut Uyar'ın doğum günü. İyi ki varmış, iyi ki yaşamış bu topraklarda. İyi ki bizim için şiirler yazmış, bırakmış. Bir üç dört satırla onu analım. Olur mu? Ee, ve hani bugünün aklınızda kalan şeyi olsun. Demin konuştuğumuz siyasi sorumluluk. Eyvallah. Onun peşini bırakmayacağız zaten. Söyleyeceğiz, söylemek zorundayız. Ama şiirinde, sanatında, güzelliklerinde peşini bırakmamak lazım. Eee hani herkesin aklına ilk gelenidir göğe bakma durağı Turgut Uyar'ın onun içinden benim en sevdiğim bölüm yani şiir çok güzel zaten tamamı çok güzel ama benim en sevdiğim bölüm herkes uyusun bir seni uyutmam bir de ben uyumam herkes yokken biz oluruz biz uyumayalım nasıl olsa sarhoşuz nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda beni bırak göğe bakalım. Hayata biraz daha güzel bakmak, biraz daha kafayı kaldırıp gökyüzünü görebilmek, deniz görebilmek, yaşadığınız yerde varsa en azından sevdiğiniz insanları görebilmek, bu bile güzel. Eğer uygun olursanız bir yarım saat sonra, yarım saatten de az süre sonra burada olacağım ben ve gazeteleri konuşacağız. Uygunsanız o yayına. Değilseniz pazartesi sabahki yayına. Tekrar söylüyorum. E, pazartesi sabah saat 9'a, sağ akıllısam yapacağım yayına bekliyorum. Yarın için izin istiyorum sizden. Yarın olmayacağım. Ama pazartesi sabah. Bu yarına gelirse hepinizi bekliyorum. Saat 9'da burada olacağız. Uygunsanız biraz sonraki e, gazeteler bölümüne de bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz için. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için sağ olun, var olun. Bu yayını dediğim gibi bir yarım saat içinde ünsalunlu.com.tr adresinde, YouTube'da Ünsalunlu kanalında izleyebilirsiniz. iTunes ve SoundCloud üzerinden Ünsalunlu hesabından yine podcastlerini yani ses dosyalarını dinleyebilirsiniz, indirebilirsiniz hatta. Ee, eğer bu yayın devam etmeli, ben de elimi taşın altına sokmak istiyorum diyorsanız lütfen bir mail atın bana. Hem internet sitesi üzerinde iletişim butonundaki adresi hem de orada bir sıkıntı olursa ki çözüldü ama yine de olabilir, yaşanabilir. Ünsal et ünsalünlü.com adresine yazın. Oradan yöntemi üzerine konuşalım. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız, iyi ki oturup konuşabiliyoruz. İyi ki beraber bir şeyler yapmayı göze alabiliyoruz. Bütün farklılıklarımıza rağmen. Tekrar görüşeceğiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.